Seçkin, Avrupa'ya taşınır ve burada Türk komşuları ona hoş geldin hediyeleri getirir. Bir komşusu nazar boncuklu tabak hediye eder, diğeri peçete ve bir komodin getirir. Tuna,
Millet aç kalmasın dedim.
diyerek bulgur pilavı yapar, Oğuz tırnak makası hediye eder. Hazar dede ise,
Ben ihtiyarım yavrum, bir şey almaya gidemedim.
diyerek özür diler. Karşımıza ilk olarak Avrupa'ya taşınan Seçkin çıkmıştı. Avrupa ile Avrupa Hunlarını kastediyoruz. Seçkin ismi ise meclisin ismini karşılıyor. Avrupa Hunlarındaki meclisin ismi Seçkinler Meclisi'dir. Seçkine komşuları hediyeler getiriyordu. Bir komşusu nazar boncuklu tabak getirmişti. Önceki videolarımızda da hatırlayacağınız üzere tabak ve aç kelimeleriyle tabgaçları karşılamıştık. Burada da aynı şekilde nazar boncuklu tabakla tabgaç ayrıntısını, nazar boncuğu ayrıntısından nazır kelimesini yakalayacağız. Tabgaçlardaki meclisin ismi Nazırlar Meclisi'dir. Bir diğer komşu peçete ve komodin getiriyordu. Peçete ile peçenekleri karşıladık. Komodin ile karşıladığımız kelime ise komenton. Peçeneklerde meclisin ismi Komenton Meclisi'dir. Tuna millet aç kalmasın diye bulgur pilavı getirmişti. Tuna ve bulgur pilavından Tuna Bulgarlarını anlayacağız. Burada dikkat edeceğimiz nokta millet kelimesi. Tuna Bulgarlarında meclisin adı Millet Meclisi'dir. Oğuz tırnak makası hediye ediyordu. Tırnak ile tirneki karşıladık. Oğuzlarda meclisin adı Tirnek Meclisi'dir. Hazar dede ise ihtiyar olduğu için çıkıp hediye alamıyordu. Hazarlarda meclisin adı İhtiyarlar Meclisi'dir.